Çocuklar, çocuklar size bir sürprizim var. Bakar mısınız? Kocaman bir sepet getirdim size. Bakın neler var içinde acaba.
Sepet getirmişsin.
Açalım bakalım ne var içinde. Sürpriz yumurtalarla dolu bir sepet.
Dur Ömer bekle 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 dur. Bekle Ömer. Hangisini açalım?
Açalım bakalım hadi. Hadi hangisini açın, sırayla açın.
Hangisi? Hadi sen bunu aç, ben de bunu.
Sürpriz yumurta var içinde. Aç bakalım Ömer.
Bakalım ne? Ama bu limon.
Limon çıktı içinden. Ömer'e de limon çıktı.
Aa, limon çıktı ama.
<laughs>
Evet ya ama ya.
Sürpriz yumurta beklerken limon çıktı.
Ama biz limon
Bunu da açalım.
Ama size bir şaka yapmıştım.
niye aldık?
Bir tane daha var.
Dur Ömer bekle, ben de alayım.
Öbürküleri de açın bakalım şimdi.
Bakalım şimdi. Sen bunu aç, ben bunu açayım hemen.
Hadi bakalım onları da açın şimdi.
Aç onu, ben de bunu açayım.
Size ufak şaka.
Bakalım.
Ne çıktı ya?
Aa, bu ne?
Evet, ne çıktı Ömer içinden?
Nektarin bu.
Nektarin çıktı.
Nektarin burada beni elinde.
Ama
Sürpriz yumurta yine çıkmadı ama acaba öbürkünde ne var? Bunlarda ne var? Bakalım bir sallayalım bakalım. Ne var acaba içinde? Aa, Ömer açtı bile. Ömer açtı bile. Sürpriz yumurta çıktı bir tanesinden. Bakalım ondan ne çıkacak şimdi? Bundan da bir tane sürpriz yumurta.
sürpriz yumurta çıktı.
Evet.
Hadi açalım.
Açalım bakalım şimdi onların içinde neler varmış. Hadi bakalım.
Açamıyorum.
Aç bakalım abisi, ona yardım et.
Açıyorum açıyorum. Dur Ömer. Bak.
Çok kocaman sürpriz yumurtalar çıktı.
Açıldı. Seninkini de açalım.
Dev sürpriz yumurta. Ömer bunu açsın. Aç bakalım anneciğim, içinde neler varmış. Hadi bakalım.
Al Ömer, açtım. Al bakalım. Şimdi
Oo, ne çıktı ya?
Ne çıktı?
araba çıktı bana.
Oo, çok güzel bir sarı araba çıktı içinden. Evet, çekmeli.
Gidiyor.
Ömer'den ne çıktı bakalım?
Bu ne ya?
Neymiş anneciğim bakayım?
Bu ne?
Bir tane topitop.
Bunlar da ne?
Ondan sonra oyun hamuru. Bu neymiş?
Ne kırıp bu.
Bu da bir maket uçak galiba. Uçak gibi bir şey.
Bu da kırıp.
Bakayım uçak mıymış?
Bu da bu da uçak
Evet, uçak gibi yapılması gerekiyor.
Aa, uçakmış bu.
da kırıp uçak bu.
O oyun hamurunun e, şeyi, şekli, kalıbı anneciğim.
Bakalım ne çıkacakmış içinden.
Bakalım.
Uçağı yapalım hemen.
Uçağı yap bakalım abisi. Başka ne çıktı? Bu kadar mı?
Bu da kırıp var.
Şuna da bakalım, dur.
Bu da kırıp var içinde.
Şundan da bir şeyler çıkmış.
Çıktı.
Bundan ne çıktı Ömer? Bundan da bir tane topitop ve tabii ki oyun
Ondan da araba çıkardı.
Bir de şeker.
hamuru ve şekli. İki tane şeker. Açalım mı onları Ömer? Yemek ister misin?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım, açalım bakalım.
İstiyorum.
Hangisini yiyelim? Turuncu, pembe. Hangisini yiyelim?
Turuncu yine de.
Ben de yiyelim.
Tamam, turuncu yiyelim.
Ben de yiyeyim. Ben de.
Aç, uçağı da abisi yapsın.
Ben de bunu yapıyorum.
Evet, bunu da ben alayım.
Yaşasın, nasıldı sürpriz? Şaka sürprizi.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Çok eğlenceli bir oyun.
Çok beğendik.
Yumurtaları sardık ve çok eğlenceli bir oyun çıktı ortaya arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle arkadaşlar.
Bay bay.
Güle güle.
Bye bye.